Ay, yak- gece başlayacağım Face'te reklamlara. Bu Jerry'deki hangi kutu daha değerli şimdi buradaki? Legendary Weapon Chest.
J R'de hiçbiri değil ya.
Tabii yok.
Sadece tüp değerli.
Şey değerli ya. Tüp, tüp ya. Tüp beş on M.
Olur mu on iki?
Yok ya, daha fazla. on iki mi?
Ne oldu be? Ortalık karıştı o zaman ama. İki gün girmedik oyuna.
Şey rap açmış ya, rap yirmi mi ne diyorlardı birisi.
yirmiyi biliyorum.
Hep bir Dün adam altı, altı buçuk ondan koymuştu. Hepsini çekecektim, para yok ama ya. Ben on ikiye on bire koyayım gidiyor. Durmuyor yani bir de pazarda.
Microphone activated.
İkisine bak be, yarıyor.
Nereye? Vuruyorum aga, rahat ol. Öyle bir yere vuruyorum ki yerden alev fışkırıyor. Dönüyor, geriye çıkıyorum. Dönüyor, bir daha vuruyorum. Sağ olasın abi, hoş geldin.
Ama tam ama esnaf yeri ya.
İlanda mı bakkal gibi yoksa?
Ya, yok, il- ilan şey ya, giyim tarzı, butik tarzı diye biliyorum. Bakkalı var, dönercisi var, <laughs> giyim üzerine var. <laughs> Evet.
Ne aç kalacaksın ne soyunuk kalacaksın ha?
Ben Face'te görmüştüm ya Face'te. İlanı Face'inden.
Vallahi gerek yok İlhan ise benim vücudum Prada'cım.
Ne alaka?
Ne? Yok kanki, biz dar kalıba giymeye gerek yok ki.
O, o, çıp- o çıplak geziyor herhalde. Sezer sen çıplak geziyor.
Evde çıplak geziyorum moruk. Yarım atlet giyiyorum tamam işte. <laughs> Crop.
<laughs> Hadi ama ne oldu? O kanka bu on sekiz K kasan lavuklar nasıl on sekiz K kastı yani? Ne yaşıyor bunlar?
B T S C her şey var onlarda, var flash.
Ha.
Kanka benim biz yedi bin yedi buçuk basmışız.
İki tane C R yaptık işte. altı dakikada.
Daha hızlanıyor ya. Bazen hızlanıyor, bazen yavaşlıyor.
Ama huma, human olmak daha mantıklı ama. Karotar sürekli geliyor buraya amına koyayım.
Tabi.
Ben şu Notice'yi bir parti yapayım hele.
Ben de yapayım onu.
Senin Jix'in vurmuyor ya.
Nasıl vurmuyor ha? Vurması lazım.
Adam alamıyor yarım saatten beri bakıyorum aldı.
Ağlıyor ya bu.
Aldı.
Ana siker valla deler o. Benim, benim çardan iyi vuruyor. Bir tık yavaşladı ya sanki uçan. Harbi adam kesemiyor, niye öyle?
Mage'de de böyle karşılıklı mı Mage'de de?
Yok normal.
Yok.
Mage'de çünkü respawn'la nasıl siker herhalde.
Aa görüyor musun bak Jix'tir. Uy, uy.
Hadi Ömer abi yapabilirsin.
Oğlum deli gibi adam alıyorum ya ben.
Öyle Ömer abi bugün onu fark ettim.
Elle vuruyorum bir de biliyor musun?
Ben hep elle vuruyorum abi.
Başka neyle şey yapabilirsiniz ki?
Kanki benim Jix benim çarım ha.
Makro.
<laughs>
Heh.
Koz...
Tabii abi direkt Google'a yazın aga İlanist.
Özellikle crop.
Böyle bir atlet yok mu atlet?
Atlet de var aga, atlet tişört var Varal'ın meşhur.
Neyin?
Atlet tişört.
Kendi ismin mi yazıyor? İlhan ismi yazıyor üstünde.
Yok aga, Calvin Klein var. S N T L diye bir firma var.
Ha sen direkt satışsın.
Ha ben satış aga bizde. Biz aracıyız. Al sat.
Toplu mu satıyorsun, ürün satıyorsun mu?
Tek tek perakende.
Ee, iyi senden alırız ya.
Yazık oldu.
Bu Face'e gelmiyor mu? Ben Face'te mi bir yerde görüyorum senin hikayelerinde ya.
<laughs> Doğrudur aga. Yok be oğlum bunu. Anlaşamadık Talk'la. Talk amcaoğlunu buldu ucuza. <laughs>
Bak bana daha mage kalı şeyi gönderecek heykel ama. beş yıl oldu söz vereli.
Oğlum bu... Ne bu ananı götünden sikeyim bunlar ne yaşıyor oğlum, şu karşı tarafın onun üstüne baksana.
Karus çok fazla lan.
Şaka gibi amına koyayım. Demagede tonlar gene boğuldu mu yoksa normal ton base'ini atıyorum.
Normal P K, normal P K sadece met class.
Tamam.
Herkes çıkıyor onda kanka.
Bütün mevzu bu buradaki yarım saat.
Hı hı. Bu, bu basit diye herkes bunda.
Millet bir de kargaşa seviyor ya. Ben çok seviyorum kargaşa ya.
Benim bilgisayar adaya veda edecek gibi duruyor bu işte.
Bunu akademide de böyle açıyor mu yine?
Evet.
Açıyor.
Evet evet.
Akademide nanay oluyorsun direkt.
Akademide böyle kalkamıyorsun Mete.
Eğer senin bilgisayar burada yanıyorsa akademide tutuşur. Direkt. Mavi ekran.
Akademi yakasım var da. Bakalım. N P ödülü var mı akademide birinciye falan bir şey veriyor mu?
Var.
Var. iki bin beş yüz lira mıydı Batu?
T L mi?
Birinciye üç bin, ikinciye iki bin, üçüncüye bin. İkisinden de yani hem bin abi hem bin T L üçüncüye. beş yoba da. Ayrı ayrı.
E, job değişme var ama o nasıl oluyor kanka? Son gün kapatıyor mu?
on iki saat, saat on ikiden sonra job değişme yasak. Değiştiğin an bir daha ödül alamazsın sonuna kadar.
Ha, anladım.
Mesela ilk başta herkes mage giriyor. on ikiden önce jobunu basıyor. Sonra bir daha da değişmiyor.
Son gün on iki mi?
Hayır, ilk gün. İlk gün açılıyor ya onda server. on ikiye on ikiye kadar mühletim var.
Tamam, iki saat. Anladım. iki saat Mage P K atabilirsin.
on ikiden sonra a-, aynen öyle. on, on ikiden önce bastın mı tamam, ondan sonra basarsan eğer bir daha şey ödülü alamazsın.
Diskalifiye oluyorsun. Mesela ben B F M L'e girmek istiyorum. Mage Partiyiz ama ben bütün herkesi mele yaptım. Eleniyor mu otomatikmen?
Evet.
Yani bir daha Mage döndüğümde elenmiş oluyorum.
Aynen.
Anladım.
Herhangi bir joba döndüğün an hiçbir jobda sıralamaya giremiyorsun.
Anladım kanka.
Ne girdiysen saat on ikiden sonra onunla devam edeceksin.
Mele dönersek ben T P match oynarım o zaman.
T P Mage de normal magi ya.
<laughs> Aynen, o sıkıntı yok işte o yüzden. Mele döndüğüm zaman T P match oynarım, ben de elenmem diye.
<laughs>
Ya normal meşlere yetişemezsin T P meşte yani.
Tabii. Mage'in, Mage'in kanka kafandan at.
Hayır, o kanka B F kanka B F B F'de B F'de kim kanka mesela hazır şeyleri?
Mage'in hazar şeyleri var. Watt'lar bir iki üç abi, adam yirmi dört saat oynuyor. Sen nasıl yetişeceksin ona?
Ya ben yirmi beş saat oynarsam kanka?
İşte ya, oynarsa bilmiyorum.
Tarih yazarsın sen öyle olunca.
Hiç vermiyorlar mı yani? Hep onlarda mı?
Hep onlarda kanka. Ya onlarda ya Deo'larda paplar var ya. Kim daha adamların yedekleri var. Yani yirmi dört saat giyerim derken şey mesela diyelim çar tabi tabi on dört on beş kişi oynuyorlar mesela.
Pokeler var.
Yerine adam sokuyor. Aynen. Kuryan'da alıyorlar genelde. Ya Warrior'da falan da alamazsın bu arada. Belki yok, Price'da da alamazsın. Kuryan'da alırsın.
<laughs>
Asas'ta da alamazsın. Asas'ın da hazır. Adamın yirmi saat yayını var günlük.
Kapat.
Nasıl alacağım bu adamdan?
Asası kim alıyor ya?
Asas'tan. Albatros.
Ha.
Adam yirmi saat oyunu var. Nasıl alacaksın?
Kanka bizi ranktan tarumar ettiler ya.
Normal.
Normal adam. Adamlarda var pire var abi. Biz de Titan pire oynuyoruz.
Aynen. Alo. Efendim Halil abi.
Artık biraz yavaş ilerliyor ya hadi ya. Benim Jix bugün çok oynayamıyor ya. Sağdan soldan orospu çocukları geliyor.
Senin bugün Jix'i Jix demişler.
Abi yok, sağdan soldan orospu çocukları geliyor, onlara koşuyor ya. Arkamızı kolluyor. Ya alıyor ya alıyor alıyor. beşi yapmışız, daha on dört dakika var Ömer abi.
Efendim. Var. Oğlum kimse yok ki. Ne bileyim attım şeye kimseye gelmedi. Vallahi vuruyorum ya. Siktir et. Caps lock'u açmışım ama kendi kendine vuruyor. Bir şeyler yapıyor.
Ya Ömer abi oradan niye vuruyorsun ya?
Herkes benim gibi vuruyor bak.
Benim çar sana dese ayarla abi.
Ama ya.
Ama karas olmak kötüymüş yani şu an burada karas olmak. Anca yürüyeceksin kilometre yapacaksın amına.
Kim kalabalıkken ya genelde hep Karus böyle oluyor ya.
Karısı olmak zor ya.
Hep basıyorlar.
Ne koydum gördün mü sözü?
Solda ne vurdu ya?
Gördüm abi. Valla benim Jix sabit ölmüyor, oraya kaldı ama.
Vururum. İyi, iyi vururum ya. Her zaman vuruyorum.
Helal sana Spam.
Bu yaşta bu kadar yapacak bir şey yok.
<laughs>
<laughs>
Bizi Priest diyor oraya.
Yoksa, yoksa kalp dayanmıyor.
Batu kimse vurmuyor sana galiba orada.
Vay bu sefer Jinx K S attı bana.
P K S abi koydu aldı.
<laughs> Ya bırak işleri de saldı.
Bana des olmadı ki, bana oluyor. Ben kendime ayarladım.
Diğer P K kaçta? dokuzda mı başlıyor o zaman?
Evet.
Random diyorsun. Onda B F var zaten herhalde.
Yok on dört dakika işte, on dört dakika sonra diğer Metcalf.
Medcast Mage başlıyor. Sonra dokuzda normal P K, onda B F.
Aha. Aynen.
Biz üç kişi miyik? Mete sen ben. Mete çağır. Oo, ona gireceğim.
Ben şöyle dolaşacağım. Ben yarın işe başlayacağım Bülent.
İyi.
Niye?
İyi.
Ben Alamcangil'e geçeceğim.
İyi geç. Aldı ya hepsini adamcamdan. Aldı ya hepsini adamcamdan. İyi.
Yavaş. Bir şey üç yarımlık yapıyormuş, tamam mı? Bir yarımlık, yarımlık, senin bir yarımlık daha adam.
Hı. Hadi de bağlı.
Ben hemen su alıp geliyorum.
Oh benim damacanam burada ya. Ah.
Sound muted.
İlhan siz kaç kişisiniz B F'de?
Biz tamız ya. Bilmiyorum, tam tam gibiyiz.
Mısınız? Bir parti bulmamız lazım üç kişilik.
Bakarız olmadı. Varsa yer şey yaparız aga.
Ya dün bana çok güzel attı ya. Hepsi altı yüz, altı yüz elli, hepsi. Bir tane boş geçmiyor.
yetmiş beşten başka atıyor mu?
Atıyor atıyor.
Uçarda bir, bir K O K C olmuş bu çarda. K C yoktu bu çarda.
Aa, ben yan çardakini yan çarda biriktiriyorum ya. Ne kadar varsa artık.
Ben sana söyleyeyim, biz var flash N P S C falan bassaydık tamamen ranktaydık. Benimki bu şekil on sekiz K'da.
Kötü değiliz yani.
Yok. Ya işte mesela birinci o üzerindeki yaptığı görevi aynı görevi yapmış olacaksın zaten. N P az daha az geliyor.
Buna bakalım Juliet ne kasmış?
O aynen. Bir bak ona.
yirmi dört tane kutu kasmış kanka o.
yirmi dört.
on sekiz. Bende on sekiz var.
Bizden iki görev fazla yapmış.
Aynı.
Karus olmasın artık herhalde.
Oğlum karşı tarafa baktım. Ben Humman'a bak. Alo.
Stack dedim. Stack'ta yirmi bir tane yapmış.
Ha, biz, ha, biz de yirmi bir kanka.
Ortalama iyi ya, kötü değil.
İşi değil ya. Onlar şeyden kazanıyor. Premium'dan.
Kutu bazında söyledim. Spam. İhtiyar.
Tam bizde yirmi bir, onlar da yirmi bir ya. yirmi bir demedi mi?
yirmi bir bizde yirmi bir.
Ben şimdi yirmi bir olacağım otuz iki sonra.
Sen saymışsın o zaman bayağı.
Evet. Anasını amına koyayım.
yirmi bire, yirmi birinci seksen mi oldu?
O on sekiz yüz on birdeyim daha ben amına koyayım. Ben ne sayacağım ben?
Amanın ben de iyi saymışım. O ben de elli iki saymışım. Benim Jinx açıldı Ömer abi ya. Ama bak saydım görüyor musun? on, beş altı iki saydım ama.
Peki G M bot'ta bahçe dönmek daha mantıklı değil mi Mele'nin bahçesine dönmek?
Herkes dönüyor kanka ya. üç dört kişiye sürekli say arttırıyorlar orada.
Yok ya, şu an kap- bunu yapmak daha mantıklı Mete. on iki, on dört çarpı on iki ne yapıyor?
Aynen öyle.
yüz kırk dört artı yirmi dört daha yüz altmış sekiz, yüz yetmiş M kastın işte şu anda.
altı dakikada bu görev biter, bir görev daha patlar. Ne yapar? on sekiz tane olsa on M'de yüz seksen M yapar ya. Ne?
Satılıyor. Diyor mu ki hemen?
Gidiyor abi, içinden power atıyor ya.
Mage yani değil mi?
Diyor sekiz buçukta da iyi kanka. Crimson Chest veriyor. beş M'den falana gidiyor. Yine iki tane şey veriyor. X, X tüpü veriyor.
Şimdi rap kasmaya giderler. X P.
Hmm.
Kasılmıyor mu? Kap- kapatıyor yani her şeyi, öyle mi?
Drop'u da kısıyor zaten. Ee, ne yaptık lan orada?
yedi yüz elli K C verdi lan Sezer.
Verir abi. Bana ne verdi, ben kapatıyorum. İlk görevde ya ben kapatıyorum onu. Silah yazarken kapatıyorum ben. Ne verdiğini hiç görmüyorum yani. Ama dün açtı altı yüz elli altı yüz elli iki yüz elli. Bana versene o ya, ben gidiyorum Velaffan'da hepsini yiyorum gene amına.
<laughs> Dehşet yangın var ya.
Hala mı abi ya?
Ha?
Hala mı?
Bizim burası yanıyor ya. Yaklaşık kırk, otuz, yirmi, elli beş kilometre falan ileride. İki tane sadece yangın söndürme uçağı hareket ediyor. Sürekli. Helikopterler hariç.
Bizim burası komple yandı amına. Yanacak bir yer kalmadı artık, yanmaz buralar. İzmir'in anasını siktiler.
Evet.
Mahmut Piyon var ya Mete. Burada sekiz çar sokuyordu amına koyayım Met Klas'a. Hepsi makrolu.
Bangladeş'ten benim Apple hesabıma girmeye çalışılmış amına koyayım. Bu yöntemlerini sil amına. yüz kill lazım.
Benimki bitmez ya. Bizimki biterdi.
Abi Kobra hiç parti toplamıyor. Halitler de doğru düzgün P K atmıyor. Devolar da atmıyor.
Atıyor nasıl atmıyor? Devar atmıyor şu an.
Oğlum
Evet herkes eksik ki şu an.
bir watt atıyor amına koyayım. Bir watt atıyor sadece.
Onlar tam at sekize sekiz atıyor. Yoksa herkes eksik yani.
Ben şeyde girdim. Öğlen on bir on iki gibi girdim. sekiz kişi amına koyayım şey random'a vuruyorlardı.
Rammim de tak basmış.
Ya kanka herkes birbiriyle artık yavaş yavaş match oynayan adamlar sabitleşti. Millet de artık birbiriyle yavaş yavaş yani düşmanlığını kesinleştirdi. Anladın? Eskiden neydi? Herkes dosttu birbiriyle. Oradan çıkıp oraya gidiyordun.
Burada burada kim?
Oradan çıkıp oraya gidiyordun.
Şu an burada kimle kim? Ters. Marjinle bakkalın arası eskisi gibi değil gibi.
Oradan... Yok onlar ters herhalde biraz.
V S M hesap mı yarım amına koyayım? Turnuvada.
Aynen. Ne bitti lan ulan iki kille kaçırdım be.
Ananı sikeyim benim öbür çarda iki kişiden kaçırmış olabilir bakayım. Tüh.
Bir buçuk dakika var şimdi. Şu arkada Homoko'nun School'un N P C'si ücretsiz School mu veriyor kanka?
Evet.
Evet.
P K'da herkes üç bin mi basıyor kanka?
dört bin iki yüz K C olmuş. bir buçuk K vardı.
Tirana gelmiş bana süreli.
Bana dediklerinizin hiçbirisi yok. Ömer abi gel soldan şu respawn'a bir incir atalım ya. A F K'ları çok amına koyayım.
Hadi atalım.
Bir de onları tona bırak soldayım. Wankzta da geldi. İyice açarak gidiyorum kendimi de. Uç ovaya vurmasın diye.
Baksana amına on dokuz bin beş yüz kişi.
Sezer atlarsın. Soldan soldan açarak gittik.
Diyeceğim. Koyarsam skill'i. Koydum.
Exit'in sağına doğru abi. Billeyemiyorum ama bir direkt Angel patla ortaya. Arkadaki A F K'lara Z target oynayabilirsiniz. Oğlum şu an buraya baksana şu randomun üstüne. Random dönüyor olaylar. Evet geçmiş olsun. Elinize sağlık kanka.
Bir dakikamız var.
Neyi bir dakika Amazon abi? S kanka.
Ve işte.
Ya amına koyayım yan bilgisayar.
Disconnected.